Doğu Türkistan'ın Hoten ilinin valisi Aziz Musa, Çin'in resmi basınında yayınladığı bir makalesinde Hoten halkının bin sene önce Karamanlılar baskısı nedeniyle İslamiyet'i kabul ettiği ve o tarihten itibaren dini özgürlüklerini kaybettiği gibi yalanlar ve sahte ifadeleri kullanarak işgalci Çin yönetiminin İslam karşıtı uygulamalarını meşrulaştırmaya çalıştı. Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması sona erdi. Değişen dünya vaziyetinde Doğu Türkistan mücadelesinin yol haritası başlığı ile sekiz Temmuz sabahı başlayan bu kamp çalışmasında konuyla ilgili on beş uzman ve çeşitli ülkelerden gelen heyetlerle yapılan istişareler sonucu bir takım kararlar alındı. Doğu Türkistan Maarif Cemiyeti'nin Genel Başkanı Oğuzhan, buluşmanın sonuç bildirgesini açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı, A B D'nin Kuzey Kore'nin nükleer programını önlemekle Pekin'in sorumluluktan kaçtığı yönündeki eleştiriyle ilgili olarak Kuzey Kore'nin nükleer sorunu A B D ile Kuzey Kore arasındaki zıtlaşmadan kaynaklanıyor. Sorunun kaynağı Çin değil, dedi. Rus üst düzey bir Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Rusya'nın A B D'li otuz diplomatı ülkeden kovmaya hazır olduğunu söyledi. A B D ile Katar arasında mutabakat. A B D ile Katar terörle mücadele mutabakatı imzaladı. Srebrenica katliamının yetmiş bir kurbanı daha defnedildi. Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenica'da bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleştirilen soykırımda hayatını kaybeden yetmiş bir kurbanın cenazesi Potočari Anıt Mezarlığı'nda defnedildi. A B D'nin Mississippi eyaletinde deniz piyadelerine ait olduğu belirtilen askeri bir nakliye uçağının düşmesi sonucu on altı kişi öldü.